Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bu da Öykü Karta. Bugün tam 3000 liralık kazı kazan aldık arkadaşlar. Hepsini kazıyacağız. Sence şanslı mıyızdır?
Uf mu oldu?
Evet, elim uf oldu.
Acımıyor mu?
Acıyor biraz. Düşme sakın.
Ay.
Hadi o zaman hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Bir 10.000 TL daha. Bir tane daha 10.000 çıkarsa 10.000 alıyorum yine. 1 milyon TL çıktı arkadaşlar. 1 milyon TL. 100 bin, 20 bin, 2000 bin. Acaba ne şekli çıkacak ortaya? D3.
Sinsi atak.
Saklıyor arkadaşlar.
Ben kazandım. Ben
İnanamıyorum. Öp geçsin. Aşkım çok acıyor biliyor musun? Benim bir yerime bir şey olunca Öykü çok üzülüyor biliyor musunuz arkadaşlar? Çok seviyorum seni. Hadi başlayalım o zaman. Ben çok heyecanlıyım. Sen bunu kazı. Sana 1 TL. Ama lütfen bize para kazan, tamam mı? Ben de bunu kazıyım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Aynısından 3 tane mi çıkması gerekiyor? Evet bak 2000 TL çıktı. 3 tane, 2 tane daha 2000 TL çıkarsa sanırım 2000 TL kazanacağım. 20 çıktı. Sende kaç çıkıyor bu arada?
kazandım.
Ne?
6.
500 bin.
Benimki de 6.000. 6.000.
Sen şaka yapıyorsun. Arkadaşlar 2 tane 500 bin çıktı. Bir tane daha çıkarsa ne olacağını biliyorsunuz değil mi? Öykü 500 bin TL çıkarsa sana söz veriyorum, sana araba alacağım. Bebek arabası değil ama büyük araba. 500 binin hepsiyle gideceğiz, sana bir araba alacağız. 500 bine de güzel araba kalmadı ama olsun.
Ya.
Onu sen kazı lütfen lütfen. Bir tane daha 500 bin bulman lazım. Şu ikisini kazır mısın? Ben de bunları kazıyım. 10 bin. Öykü'ye 2 tane 10 bin çıktı. Son bir tane kaldı. Öykü eğer bu da 10.000 çıkarsa 10.000 TL kazanacak. 10, 10. Sanırım bundan bir şey kazanamadı. Arkadaşlar 3 tane aynısı çıkması gerekiyor. Bundan kazanamadık. Şimdi diğerlerini kazıyacağım. Bu arada şimdi bonuslarını kazıyacağız arkadaşlar. Bakalım bonustan ne çıkacak? Acaba bu bonuslar ne? Bonus oyun alanındaki yıldızları kazı, para sembolünü bul, sembolün altındaki ödülde yazan ikramiyeyi kazan. Parayı bulmamız gerekiyormuş. Para çıkmadı bunlarda. Ya şu 500 bin artık kazımak istiyorum. Ver lütfen. Gel gel gel. Ya lütfen lütfen lütfen. Arkadaşlar düşünsenize. İlk kazıdığımdan 500 bin çıktığını. 2 tane kaldı. Çıkmıyor. Ya 2000, 2000, 2000. Bundan 500 bin çıkarsa 500 bin, 2000 çıkarsa 2000. Başka bir şey çıkarsa hiçbir şey kazanamıyoruz. Yavaş yavaş kazıyacağım sizin. Ne? Sonu sıfır. Hayır, 500 bin değil bu. 500 bin çıkmadı. 100 TL çıktı. Ve bundan yine bir şey kazanamadık arkadaşlar ya. Bonusları kazıyalım. Bonuslardan para çıkarsa altındaki ödülü kazanıyoruz. Yine para çıkmadı. Ya arkadaşlar ben çok sevinmiştim 500 bin çıkacak diye. Şimdi ben kazıyacağım arkadaşlar ve hızlandıracağız çünkü çok fazla var. Bir şey çıktığında size göstereceğim. Sen de kazı Öykü. Kazı kazı kazı.
10 TL kazandım arkadaşlar. Tam 10 TL kazandık Öykü, çek. Sana bir sakız parası çek. Oley! Buradan sonra gidip sakız alalım mı?
Oyuncaktı.
Demin 500 bin çıkabilirdi ama oyuncak da alırız. O zaman oyuncak parası için kazıman lazım. Kazı kazı.
Ay çok iyi.
Tamam, yiyecek yiyelim. Hadi gel birazcık kazıyalım, sonra yiyecek çıkarsa yiyecek yeriz.
Ama yeter yeter.
Yeter! Yeter!
Tamam sen git, ben kazıyorum. Bir şey çıkarsa seni çağıracağım, tamam mı?
Hey.
Tamam hadi o zaman ben devam ediyorum. Paramız düştü. Arkadaşlar annem de geldi çünkü kazı kazı bitmeyecek diye Öykü, annem, ben kazıyacağız. Bakalım ne çıkarabileceğiz. Paramız nerede? Paramız nerede?
Hangisini kazıyalım Öykü?
20.
Öykü.
10 bin.
Hadi.
40. Niye?
Bak.
Ben de şunu.
500 bin çıktı bana yine. Bak bu karttan kesin ben 500 bin alacağım. 500 bin, 500 bin. Bir tane daha 500 bin çıkarsa 500 bin benim olacak. Ya 500'ü görünce 500 bin sandım arkadaşlar. 3 tane çıksa kazanıyordum 500 TL.
Öykü hadi kızım. Ne çıkacak bize anneciğim? Ne çık?
Yine 500 TL çıktı.
Öykü ne çıksın bize aşkım?
Bir türlü 3 tane aynısını bulamıyorum. Bonustan da hiçbir şey alamadık. Bildiğiniz bundan sadece 10 TL mi almıştık? Şunu şuraya bırakalım. Hiçbir şey çıkmadı bundan. Hani 1 milyon istiyorum. Ay, inanamıyorum. Bana yine 2 tane 500 bin çıktı. 500 bin. Ya hissediyorum ya.
Öykü, Öykü bize kaç çıktı kızım, bakar mısın?
Anne 3 tane 500 bin çıkarsa 500 bin alıyorum. 2 tanesi çıktı, bir tane kaldı.
Hadi bakayım, iyi şanslar.
Şu an 500 bin burada çıksın, burayı yıkarım ya.
Yıkarım buraları, yıkarım, yıkarım.
Bakın 500 bin, 500 bin sildim sildim, bir sürü sıfırları gördüm ama yine bir şey çıkmadı ya.
Öykü, Öykü.
Ben önce yıldızı kazıyacağım.
Bilmiyorum ki ne çıkacak.
Bir tane bonus alayım bari.
Öykü hadi para bulursak sana bari bir ev alacağız, araba alacağız. Tamam mı kızım? Hadi bakayım. Sen de kazımak ister misin?
500 TL, 200 TL, 2000 TL, 10.000 TL, bir 10.000 TL daha.
Hadi sen de yap.
Bir tane daha 10.000 çıkarsa 10.000 alıyorum yine.
Çok heyecanlıyım.
Buradan 2000, 10.000 ya da 500 TL çıkarsa onu kazanacağız
Çıkmıyor mu?
Bu demiştim.
arkadaşlar. Ya 200 200 son. Buradan ya 200 çıkacak, ya 500 çıkacak, ya 10.000 ya 500. Biri çıksın. Başka bir şey çıkmasın artık da alalım. 10 TL mi? Kafayı yiyeceğim, 10 TL çıktı. Ya ben de bunu bitireyim. Sonra Öykü'nün elindekilere geçeceğim. Çünkü bundan bir şey çıkmıyor. 20 TL kazandım arkadaşlar. 20 TL. Ne alalım 20 TL'ye?
Ne alalım kızım?
Ne istersin? Barbie evi.
Barbie evi iste kızım.
Oyuncak mı?
Ne alalım? Ama kimse duymadı. Arkadaşlarım duymadı. Arkadaşlarım duyması lazım.
Ben duydum, ben anladım. Oyuncak istiyormuş arkadaşlar.
Bunda hangilerini açacağız?
Hepsini kazı işte. Hazine haritası. Önce koordinat kutusunu kazı. Öykü, çok paramız olsa ne almak istersin?
Param.
Oyuncak.
Peki tam 500.000 TL çıkarsa 500.000 TL ne alalım?
Sakız oyuncak.
500.000 TL'ye sakız mı alacağız?
İskenderun'a gidelim olur mu?
O zaman sakızdan kule yaparız. 500.000 çıkarsa sakızdan kule yapalım. Ya ben bunu bir öğrenmek istiyorum. Bir dakika. Arkadaşlar 1 milyon TL büyük ikramiye varmış. Alır mıyız? Öykü bana çok büyük bir para çıkarsa sana çok güzel şeyler alacağım.
Ne alacaksın?
Kendime bir şey almayacağım.
Ne alacak?
Öykü'yü alacağım. Kendime hiçbir şey istemiyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Çok çok güzel.
Oha! Kocaman! Bence bundan bir tane kazırsan Barbie evi alacak parayı çıkarabilirsin. Bu arada gerçekten bu kazı kazanlara verdiğimiz parayla arkadaşlar tam bir Barbie evi alabilirdik yani. Ama çok büyük para da kazanabiliriz. Şansımız var şu anda. Bu parayı verdik ama sonuçta çöpe gitmedi.
Anne bak.
Kocaman! Kazıyalım mı?
Tamam.
Hadi gel. Nereden başlayalım?
Bak kocaman.
Hadi tamam. Hadi kazan.
Hadi beraber kazıyın. Bakalım ne çıkacak? 100 TL, 60 TL, 100.000 TL, 400 TL, 20 TL, 40 TL, 40 TL.
9996, 9997.
Ya iki tane 100.000 TL çıktı arkadaşlar. 100 bine de razıyım. 500 bin olmasa da olur.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Kazandı! İnanamıyorum. Ne kazandı? Ne kazandı? Ne kadar çıktı? Kaç TL?
Kaç liram var?
6 TL, 3 TL, 25 TL, 6.
Bana ne?
Ne almak istersin 6 TL'ye?
Uye şakız.
Ojeyi ne yapacaksın? Sen oje sürüyor musun?
Şak.
Bakayım ojelerini göster.
Sana alacağım sana.
Sana alacak. Bana ne alacaksın kızım?
Bana oje alacakmış, gördünüz mü?
Öykü bana ne alacaksın?
Teşekkür ederim. Beni düşünüyor. Annesini düşünüyor.
Bana bir şey yok mu?
Gördünüz mü? Bir şey sor. Para çıktı. Arkadaşlar para çıktı. Bunun altına çıkan ödülü kazanıyoruz. Hazır mısınız? Kazıyorum. Burada ne yazarsa o bizim. 20 TL.
Ben kazandım.
Oley! Ya kazandı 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 arkadaşlar. Ne kazandın?
Düştü.
Göster.
Bak çok güzel bir rakam çıktı.
Merak ediyorum, merak ediyorum. Kaç TL? 100.000 TL mi?
Oley!
Sakız mı alacaksın? Sakız parası çıktı arkadaşlar. Oley! Sakız alacağız, sakız alacağız. Ya öpeceğim, öpeceğim. Tebrik ederim. Öpeyim. Ben bunu kazıyım, sen onu kazı, tamam mı?
Hayır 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 bak. Anne anne bak.
Hadi o zaman.
Bu şeyin bu benim.
Tamam, hazır mısın? Kazıyalım. Sana kaç TL çıktı?
25 TL.
25 TL. Öykü tüm paraları biliyor, gördünüz mü arkadaşlar? Ama o parayı sadece sakız alınacak diye biliyor. Arkadaşlar 1 milyon yazıyor. 1 milyon TL yazıyor.
Artık yakını göremiyor.
Bir tane çıktığı için para alamıyorum. Arkadaşlar elim yoruldu diyor. Ben de yoruldum ama bunların hepsini kazımamız lazım. Acaba ne şekli çıkacak ortaya? D3.
Sinsi atak.
Ya saklama, niye saklıyorsun? Çok mu yoruldun? Saklıyor arkadaşlar. Ya ben bunu sevmedim. Keşke bunu almasaydık. Zaten para elimi kesiyor. Bir de bu böyle belli yerleri kazıtıyor. Başka yeri kazımamanız gerekiyor. Niye saklıyorsun Öykü? İstemiyor musun para kazanmak? Hepsini saklıyor arkadaşlar. Acaba ne çıkacak? Bakalım. Buradan güzel para çıkarsa Öykü'ye bir şeyler alacağız dedik. 10 bin, 10 bin yok. 3 tane yok hiçbirinden. Burada bakalım 500 bin, 500 bin, 2000, 2000.
Torunuma hediye alacağım. Öykü hepsini bitiriyor, saklıyor.
10 bin, 10 bin. Yani hep iki tane çıkarmışsın anne. Üçüncü yok. Bonusta da para yok.
5 kuruş para yok, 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 yok.
Aa 20 TL. Burada ne var?
Gerçek mi?
20 TL, 20 TL, 40 TL kazanmış. 40 TL! 40 TL anne.
Oley.
Bu kağıdın parasını kazanmışsın anne. Boşa gitmedi. Bunlar para kazandıklarımız.
Şanslıyım.
Şurada bir 20 kazanmıştık. 60 TL'miz var. Öykü hepsini saklıyor.
Öykü paramı
Arkadaşlar Öykü sıkıldı bile. Yani bu kadar şey ben tek mi kazıyacağım?
ben mi olayım Öykü?
Dondurma soğudu diye bakıyorum.
Bir dondurmaya bakıp gelelim mi babası?
Hadi git tamam. Git dondurmana bak gel, ben kazıyorum. Tamam. Dondurma yapıyor arkadaşlar. Dondurma kabı almıştık ya Öykü'ye.
Evet.
Soğudu mu diye bak gel, olmuşsa getir yiyelim. Bu arada yeni evimizdeyiz. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Beni tek bıraktılar. Ben elim ağrıdı arkadaşlar. İnşallah değer. Değerse hiç üzülmeyeceğim. 100, 200, 2000, 2000, 500 bin, 500 bin, 20, 20, 20 TL bile çıkmadı. Ya 20 TL çık bari ya. Ya ne cimri bunları yapanlar. Hiçbir şey vermiyorlar ya. Bu arada en son hepsini toplayıp kar ve zarara bakacağım. Bakayım ne çıktı, 10 bin, 10 bin. Ya bir tane 10 bin çıksa zaten kar. Hani direkt, direkt kar. 5 bin de çıksa kar. 3000 TL'lik aldık sonuçta. Portakallı meyve suyu içmiş. Hani bana?
Bu nasıl oynanıyordu?
Sen git orada meyve suları iç. Aa para çıktı. 10 TL. Arkadaşlar 10 TL kazandık. Alkış. Büyük ödül 10 TL. Ne?
Öykü benim param nerede?
10 bin ve 1 milyon TL çıktı arkadaşlar. 1 milyon TL. 1 milyon iki tane. 1 milyon. Sana ev alırız.
Öykü buldu mu?
Olur mu?
Baba, bir şey kazanmadın mı?
Ben 1 milyon çıkmadı.
Kazan.
Bir tane daha 1 milyon çıksa var ya.
Kazanacak. Hadi Öykü kazanalım.
Kazandım! Kazandım!
Ne kadar kazandın? Uçak! Uçak kazanmışsın.
Uşak.
Uçak çıktı. Bakın arkadaşlar uçak.
Uşak.
10 TL, 10 TL, 10 TL çıktı bana. 10 TL. Sana sakız alacağım. Tamam söz. Buradan sonra sakız alırız. Olur mu?
Ve büyük bir kuyu yaparız.
Büyük kule.
Kulede alırız.
Sakızlardan kule. Ama sakızlardan kule yapabilmemiz için tam 500 bin ya da 1 milyon çıkması lazım. Bir sürü sakız alırız. Ne yaparız sakızları? Çiğner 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 çiğner. Yaparız değil mi? Çok güzel olur. Evet bana araba alalım, sana sakız alalım.
Yok ya.
Elimi kesti. Çok acıyor.
Acıdı mı?
Öpsene. Ben de seni öpebilir miyim?
Çok seviyorum seni.
Aa, hayır.
Acıyor parmaklarım burada ama çok acıdı ellerim.
Çıkardım mı ben bandımı?
Yara.
Yara bandını şundaydı. Düştü yara bandı. Tırnağım çok acıyor. Bugün bunlar biter mi sizce? Benim annem bu, gider misin? Bak benim.
Ya, şöyle şöyle mi?
Hayır. Tamam hadi gidin bakın gidin.
Bir bakalım, bakalım.
Tamam. Yine dondurmaya bakıp gelsinler.
Arkadaşlara da dondurma getir.
Biz dondurma yapınca evde böyle arkadaşlar her dakika gidip bakıyorlar dondurma oldu mu diye.
Arkadaşlarına da getirelim.
500, 500, 500 bin, 500 bin, 2000. Yok çıkmadı yine. 20 TL bile çıkmadı yani. Pasta ve nar. Arkadaşlar pasta ve nar arıyoruz. Pasta ve nar. Pasta. Neredesin? Öykü sen ne yapıyorsun orada Öykü? Gelsene.
Dondurma keyfi yapıyor. Evet.
Dondurma mı yiyorsun?
Kendi yaptığı dondurmayı yiyor.
Sana gerçekten inanamıyorum. Ben burada ellerim koptu. Sana para kazanayım da Barbie ev alayım diye.
Elma suyu var. Doldurma yok.
Kasa araba, kasa araba. Yok çıkmadı yine ya. Oh, 100 bin, 20 bin, 2000 bin. Yok yok yok. Yine çıkmadı. 500 bin, 500 bin, 20, 20, 40, 40. Niye 3 tane çıkmıyor aynısından? 20 TL kazandım. 20 TL kazandım.
Ben kazandım mı? Bakar mısın kızım?
Hemen bakalım. 2000, 500 bin, 500 bin. Anneciğim niye kazanmıyorsun? Anneciğim kazanamıyorum.
Çok şanssızım. Neden bana verdiniz?
Anne 20 TL.
Gerçek mi?
20, 20, 20. 20 TL kazandım sadece.
Az para. <laughs>
Arkadaşlar babamı çağırdım. Annem de yoruldu. Benim yorulma şansım da yok. Videoyu çeken benim. Ellerim ağrıdı ve hala bir şey çıkmadı. Öyle 40 TL, 20 TL falan çıkıyor. Büyük bir şey çıksa size söyleyeceğim. Bu arada Öykü sizce nereye gitti? Yine kaka yapıyor arkadaşlar. Bakın sesi geliyor içeriden. Bu kız beni deli edecek ya. Bu nasıl biliyor musunuz? Şuradaki şekillerden hangisini tamamlarsak o parayı kazanıyoruz. Bakın 1 milyon TL'nin 2 tanesini kazıdım. 4 tane daha kazırsam 1 milyon TL çıkacak. 10 bine de razıyım. Balık da olsa olur. Bu arada arkadaşlar bayağı kazıdık gerçekten. Bakın etrafa. Ellerim ağrıdı diyorum size. Hızlandırıyorum videoyu. Bakmayın size 5 dakika geldiğine. Ve 60 TL arkadaşlar. 60, 60. 2 tane 60 TL çıktı. 120 TL kazandım.
Bana da 100 lira çıktı bakın.
Benden daha çok kazandı. Neyse 160 yok 220 TL kazanmış olduk arkadaşlar. Bakalım toplamda ne kadar kazanacağız. Bir şey söyleyeceğim. Bana bağımlılık yaptı ya. Ellerim ağrıdı ama bırakamıyorum. Ailecek kazı kazan kazıyoruz ya.
Evet.
Bitmesi lazım çünkü bir sürü var arkadaşlar.
Öykünün yerine ben kazıyorum.
Bitmiyor. Öykü sen de kazır mısın? Bırak kaka yapmayı. Hep video çekerken böyle bir şeyler yaparken sen gidiyorsun tuvaletini yapıyorsun, kaka yapıyorsun.
Ve acıyor.
Çok mu acıyor?
Öpeyim, öpeyim, öpeyim.
Doktora mı gidelim?
Sen benim canım acıyınca öpüyorsun. Öpeyim, öpeyim.
Doktora gidelim değil mi Öykü?
Arkadaşlar ya niye acıyor bu kızın canı? Öpeyim, öpeyim. Ben de 100 TL var, 100 TL. Bak 100 TL çıktı. 100, 100, 100. 3 tane 100 arkadaşlar. 100 TL kazandım. 10, 10 bin, 10 bin.
Ne bu annemin mamadısı?
Tabii ki de çıkmadı. Çıktı mı?
10 lira.
10 TL mi sadece? 10 TL çıktı sadece babama. Ne yapayım 10 TL'yi? 3000 TL verdik bunlara. 10.500. 500 bin, iki tane 500 bin çıktı. Baba hep bana böyle yapıyorlar. Hep 500 bin, 500 bin çıkıyor ama parayı vermiyorlar.
Göster ama verme dedi. Ben öyle yapıyorum.
Ya üstümüze niye atıyorsun bunları? Her yerime ne oldu bakın. Şuraya bakın. Atma üstümüze. Arkadaşlar hepsi bitti. Şimdi toplayacağız ve size tüm kârı zararı söyleyeceğim. Hazır mısınız? Bence zarardayız. Sizce? Yorumlara yazın. Kârda mıyız, zararda mıyız sizce? Zaten çıkanları gördünüz. Ve arkadaşlar hesapladık. Zararımız çok arkadaşlar. Buradan tam 830 TL çıktı.
Evet.
Bence çok az çünkü tam 3000 TL'lik almıştık. Zararımızsa 2170 TL. Ama gerçekten bu kadar kazı kazan kazıyıp da bu kadar az kar etmek bence çok saçma. Kar etmek de istemiyordum yani. 3000 TL'lik almıştım. 3000 TL'lik çıksa yeterdi. Neyse videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye. Görüşürüz. Abone olun.
Var mı söylemek istediğin bir şey?
Evet.
Ne söylemek istiyorsun?
İyi bak.
Merhaba arkadaşlar demek istiyor artık. Büyümek istiyor arkadaşlar. Videoya o girmek istiyor.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar diye videoyu bitiren ilk biziz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay. Biz gidiyoruz.
Bye bye.
Ne yapalım? Parka gidelim.